Hoş bulduk. Selamünaleyküm. Osman Gazi Zabıta'dan geliyoruz. Denetim yapacağız. Buyurun. Ee, bir öncelikle ruhsat ve vergi levhanızı
Tabii aynen aldım.
parça almış koyamazsınız.
Almadım.
Basınç
Yeni aldık başkanım, biraz severdi.
Olgunlaşması lazım abi.
Tabii olgunlaşması gerekiyor.
Çıplak ellere oraya dokunduğunuz zaman insan ister istemez halk sağlığına zarar veriyor.
Geri gel teyzem, geri gel açılır. Geri gel. Şuradan geri gel.
Bone kafanıza bu gelecektir mesela o hamurla uğraşırken.
Şuradan geri gel, geri gel açılır. Teyzem.
Hoş bulduk. Osman Gazi Zabıta'dan geliyoruz. Kolay gelsin, hayırlı işleriniz olsun.
Hoş geldiniz. Sağ olun, teşekkürler. Burası efendim. Firma benim. Yan bölgedeki alırız.
Siz isim neydi acaba? Bülent Bey. Bülent Bey.
Evet.
Bu şey burada çalışan arkadaşlarım, evet güzel boneleriniz var. Evet. Güzel boneler, şeyler var. Sadece Hüseyin Bey, Bülent Bey, çöp kovasında kapak olmasını şey yapıyoruz.
Efendim abi. Tamam, şöyle bakalım.
Ne kadar
İki orada.
Biraz orada herhalde.
Tamam abi.
Kıymalı bu. Bu da mı?
Kıymalı otuz sekiz.
Kıymalı o.
Var güzel yani.
Hadi sizden alayım.
Aynen.
İki kişilik porsiyon
iki bin dört yüz elli abi. Çok teşekkürler.
Bu da aynı şekilde. Teşekkür ediyoruz. Fiyat
Bone var mı abi?
Var. Orada şeylerimiz var. Ustamız orada.
Evet. O zaman saati inceleyelim mi? Saati. Saati var da inceleyelim. Olur.
Niye takayım?
Abi bone, bonenizi, bone.
Ha şey. Saçlar.
Boneniz olması lazım. Bu hamurların üzerine bir bez atılması lazım. Beziniz yok mu acaba?
Abi şimdi bu işlem yapılacak. Buna yani bez...
Ya hani işlem yapılacak ama siz dışarıdasınız, sağdasınız, solda işlemi yapıyorsanız işlemi yaparsınız. Bezinizi çekersiniz, işleminizi yapacağınızı kenara ayırırsınız. Bu şekilde olduğu zaman boneniz de yoksa otomatikman sizin saçınız, şeyiniz, hepsi sakalınız, hepsi bu gıdanın üzerine düşüyor. Bu hamurları ne yapıyorsunuz?
Onlar maya, maya olarak.
Maya olarak kullanıyorsunuz.
Evet. Bu da maya hazırlanacak.
Tamam. Bunların da üzerine birer kapak örtmeniz lazım.
Abbas Akif. Abbas Akif geç ismini çek.
Ekmek gramajlarında bir problem yoktur. Tamam. Gayet güzel.
Bunlar da altmış iki dört yüz.
Ama lakin teraziniz uygun değil. Teraziniz mühürlü, evet. Mühürlü her şey üzerinde ama hijyen açısından kırılmış, bükülmüş bir terazi bu.
Sekiz ekmek.
sekiz ekmek. iki yüz çarpı sekiz bir kilo olması lazım. Doğru. Bu sekiz ekmek değil mi? sekiz mi on altı? on altı. Tamam.
bin altı yüz.
bin altı yüz. Tamam. Gramajda sıkıntınız yok. Tek şey fazlanız var.
Gramajda fazlası var, eksiği yok.
Şeyin eksiğiniz yoktur ama lakin dediğim gibi hijyen konusunda eksiklerimiz var.
Evet.
Bu yönlü bir işlem uyguluyoruz. Aynı zamanda uyarıyoruz. Denetimlerimiz de aynı şekilde devam edecek.
Anladım.
Hayırlı Ramazanlar diliyoruz şu an.
Teşekkür.